Bahadır abi şuna bak. Heh. Balığın büyüklüğüne bak. Ah, ayağım. Rahat beş kilo var. Rahat. Eyvallah abi, eline sağlık. Şunun kafasına bak ya. Bir de elime bak. Harika.
Evet, şu anda Kuzey'in spincisiyle beraberiz. Evet, şöyle bir levrek tuttu.
Evet.
Videoya bastım zannettim, basmamışım. Şöyle sana da bir merhaba diyelim.
Zargan ilk avında daha bugün aldı. Daha bugün iğnelerini taktı.
Şöyle.
İlk avında levreyi aldı.
Tabii ben de Hasan Bey'in yanındayım. Kendi yaptığım zarganayla Hasan Bey bir tane tuttu.
Abi tebrikler.
Eyvallah, sağ olasın.
Eyvallah. Şöyle tahmini bir buçuk iki kiloluk bir levrek.
Şöyle göstereyim.
Zargana ya mı?
Evet evet.
Zargan aldı.
Ulan hepimiz de zargana atıyoruz.
Evet, ben de atıyordum.
Sıra böyle
Ben çilli zargana atıyordum. Hasan Bey evet yüz otuz beş natural kuyruklu pembe kafayı atıyordu.
Evet, yüz otuz beş.
Maşallah, ne diyelim, harika.
Çok güzel. Maşallah subhanallah.
Eyvallah.
Evet, yüz otuz beş milim natural kuyruklu pembe kafa zargana. Yavaş çekimde, özellikle gece avlarında kullanmak için çok yavaş çekerseniz neredeyse suyun üzerinden geliyor. Uzak atışı şöyle. Yani burası çok müsait değil, arka tarafta ağaç var.
Şu anda onu görebiliyorum. Tahmini bir karıştan geliyor. Yavaşlattım, daha yüzeye çıktı. Biraz daha yavaşlattım. Evet. Şu anda yüzeyden çizgi çiziyor. Çok sakin havalarda suyun üzerinden çizgi çekerek, çekerek getirtirebilir. Şimdi hızlı çekeceğim. Bu kadar da dalıyor. Bakalım. Diyelim ki balığın bolluğunda agresif. Evet, daha hızlı çekilebilir. Son ana kadar sudan çıkmıyor. Müthiş bir kuyruk aksiyonu var. Attınız. Kamışı kaldırırsanız böyle dahi çekilebilir. Müthiş. Evet. yüz otuz beş milim. Pembe kafa natural kuyruklu zargana. İçerisinde mıknatıslı kanallı bilye sistemi var. yüz otuz beş milim beyaz natural kuyruklu zargana yaptım. Gözler siyah. Görüldüğü gibi. Gıda altında da ultraviyole mor var. Yanlar çakarlı. Onu gündüz avlarında kullanmak için gece ay ışığında, gündüz bulanık suda. Bu çok yavaş çekimde. Neredeyse suyun üzerinden geliyor yavaş çekimde. Evet, şu anda biraz daha hızlı çektiğimde dalıyor. Müthiş bir salınımı var. Gözler siyah olduğu için üç parçaymış gibi görünüyor. Yanlar çakarlı. Evet, şu anda suyun üzerinden. Evet, kamış kaldırıldığında biraz yüksekten atıyorum şu anda. Hızlı çekelim. Uzak atışına da bakalım.
Yanlar çakarlı.